Merhaba öncelikle. Muhammed Demir ben.
Merhaba.
Ee, ben aslında genel olarak bu e, konuştuğumuz konularla ilgili bir şey söyleyecektim.
Merhaba.
Bu ben aslında insanoğlunun e, anda kalamama ve sürekli geleceğe, geçmişe gittiği durumu iki türlü değerlendiriyorum ki birincisi bize hayvanlardan ayıran en büyük fark dil.
Tabii.
Yani biz bir dile sahibiz.
Hı hı.
Hiçbir hayvan ya kanser olurum diye korkmaz. Bugün bakalım hiçbir hayvan bunu düşünmez. Ama biz vücudumuzda herhangi bir belirti olduğunda bunu önce internette araştırırız. Sonra zihin der ki, aa ya bu kanser olursa der. Ondan sonra doktor doktor gideriz.
Başımızın derdi o. Google hekimleri başımızın derdi hiç sorma.
Evet, gideriz. Bence buradaki en büyük fark dil. Yani insanoğlu bir dile sahip ve endişe de bence buradan doğuyor. Ee, ikincisi de iyi hissedizm. Ben bunu e, son zamanlarda özellikle insanların iyi hissedizm.
İyi hissedizm. Vay, güzeldi bu.
Evet, yani biz hayatın içerisinde her şey var ama hayat bize öyle bir monoton yapıyor ki çok iyi olacaksın, çok iyi düşüneceksin. Ama biz bu hayatın içerisinde her şeye sahibiz. E, dikkat edelim, sürekli işte e, mutluluğu aramanın yüz bir yolu, çok iyi olmanın yüz, iki yüz yolu. İşte yeni bir telefon çıkıyor, hemen onu alalım. İşte e, yeni bir bilgisayar çıkıyor, hemen onu alalım. Ya ben belki, evet ya ben belki onunla mutluyum, belki onunla huzurluyum.
Bir yerimiz ağrıyor, hemen ağrıyı keselim.
Ben bu kıyafetimle güzelim. Neden en iyisine sahip olayım ki? Diyen e, e, biz yine sahibiz aslında.
Bak Ayten Hanım'ın söylediğiyle ne kadar bitişik fark ediyor musun? Endişeleneceksin ki sormadan onların peşine gideceksin. Halbuki şu anda sen endişeli gözükmüyorsun mesela.
Evet.
Bu makul soruları sorabiliyorsun.
Evet, ya hayatın içerisinde
Zamanda böyle şeylerin sayısını sanki arttırmak lazım.
ben her şeyin olduğunu düşünüyorum. Son olarak bağlayacağım.
Değil mi? Estağfurullah.
Yani e, iyi hissedizm bize verilmiş olan, demin hocam sizin de söylediğiniz gibi bir şey var, yani bir bombardıman var. Bu hayatın içerisinde her şey var. E, ve biz bununla güzeliz bence. Hani ben böyle düşünüyorum.
Bir alkış rica edeceğim. Vallahi çok iyi. Manifesto gibi oldu.
Teşekkür ederim.
O laf da benim üstüme yapıştı. Bu arada benim lafım değil de internette çok geziyor. Biz bu hayata sadece iyi hissetmek için değil, ne yaşıyorsak hepsini iyice hissetmek için geldik diye demişti bir büyük. Kim demişti hatırlamıyorum ama o hali biz uyuşmaya tercih eder hale getirildik maalesef. Halbuki şimdi demin kim sordu böyle bir hastalık, acı, sen mi sormuştun? Mesela acınız, ağrınız vesaireniz var. Doğal olarak geçsin istersiniz ama o geçsin istemek, mesela bir acıyı, bir ağrıyı susturarak mı en akıllıca şekilde geçiştirilir? O ağrı, o acı bize bir şey anlatmaya çalışıyorsa ne olacak? Yani bir yerimizde biliyorsunuz mesela karın ağrısı olan birisine hemen ağrı kesici vermezler. Önce bir sebebi tespit etmeye çalışırlar. Yoksa en makulü bana bir ilaç ver geçsin mantığı gibi duruyor. Halbuki ciddi bir şey yatıyorsa altında e ne olacak o zaman? Sen ağrıyı kesip alarmı susturuyorsun. Hırsız içeride takılmaya devam ediyor. Bu akıllıca bir şey değil ama işte zihni nasıl kullanacağımız konusunda bir çalışma yapmazsak bu bug'dan daha çok faydalananlar olacak maalesef. E, oraya da bir mikrofon alabilir miyiz? Sevgili Aras.
Bizim Açık Beyin'in kıdemli öğrencilerinden hoş geldin.
Merhaba hocam. Ee, Ben teşekkürler.
Seni tekrar bir tanıyalım, bir tanıt kendini.
Ben Arasi Bardiyan. Ee, Benim de evrimle ilgili bir sorum olacaktı hocam. Yani evrimsel olarak e, organlarımız bizi hayatta tutmak için gelişiyor, gelişmesi gerekiyor ama e, çok fazla düşünmek bizim hayat kalitemizi de arttırıyor ve muhtemelen e, bizi hayatta tutacak yardımı da sağlamıyor. Yani stresten ölen tek canlılar biziz. Biz peki niye böyle evrimleştik?
İşte aslında bu soruyu şimdi buraya çıkartıp sana anlattırmam lazım. Çünkü en son birlikte olduğumuz Evrimsel Nörobilim Okulu'nda beraberdik değil mi? Orada biraz bu konuyu ezmiştik ama çok şey konuştuğumuz için oraya atlamış olabilirsin. O yüzden ben hemen burayı bir özetleyeyim. Zaten demin dedim ya, bu zaman algısı bu kadar işkence çektiriyorsa ya bu niye bizde var sorusunu bir sormamız lazım. O sorunun daha bilimsel versiyonunu Aras sordu. Dedi ki evrimsel olarak her şey hayatta kalmaya hizmet etmeli. İşin kuralı bu. E bu bizim canımızı okuyor. Niye evrilmiş acaba? Muhtemelen bunun için evrilmedi. Mesela biraz önce Ayten Hanım dedi ki akış, akış diye bir tabir kullandı. Tarif edebilecek olan var mı o akış durumunu? Akış nasıl bir şey bilen var mı? Böyle bir sözle tarif etmesi zor ama var. Burada yazarımız bence tarif eder. Mikrofon var mı? Bir mikrofon alalım.
Merhaba herkese.
Bir tanıyalım sizi bir daha.
Ee, Gözde ismim.
Gözde hoş geldin tekrar.
Ee, akış deneyimini küçüklüğümden beri çok sevdiğim bir şey yaparken sadece yaşayabildim. Ee, sonra da bunu araştırmaya başladım. Bir şeyleri boyarken akabiliyorum sadece.
Hı, güzel.
<laughs> Ve
Ne oluyor peki o akışta? Sen nasıl, nasıl hissediyorsun?
yani hem yaptığım şeyi e, ben yaptım mı gibi, onu ben yapmadığım gibi çok güzel bir şey ortaya çıkıyor.
Güzel.
Hem de sanki ben ben değilmişim gibi hep ben diye bir şey olmadığını iddia ederim felsefi konuda da. Yani ben diye bir şey yokmuş. Şu an akışta fark ettim bunu. Sonra kendime dönünce bu ben değilim ki, bu çevremin toplamıyım, çevremden aldığım bilgilerin toplamıyım gibi hissettiriyor bana.
Yunus, Yunus şey demiş ya, e, kalemi tutan eli görmeyen yazıyı kalem yazıyor sanır.
Evet.
Sanki onun gibi bir şey tarif ediyorsun.
Gel. Evet, gerçek beni sadece akışta görebildim. Bunu da de- devam ettirmeye çalışıyorum.
Vay arkadaş. Bir de böyle çok zevkli değil mi o zamanlar?
Çok zevkli.
Allah'ın bitmesin oluyorsun değil mi?
<laughs> Başka bir öyle zevk yok.
Böyle zaman algını yitiriyorsun. Açlık yok, susuzluk yok değil mi? Bir yerin ağrıyorsa ağrın geçiyor mesela. Bir sürü ressam var öyle. Sırf ağrısını kesmek için hastalıkları var, resim yapıyor. Frida Kahlo en meşhurlarından biri işte. Büyük bir kaza geçiriyor ve ancak resimle acılarını unutabiliyor. Resimle acının ne alakası var? Bu akış deneyimi çok özel bir deneyim ve hepimizde var devresi. Nereden biliyoruz? Çocukken süper çalışıyordu. Bizi mesela sokağa saldıklarında akşam ezanından önce dön derlerdi. Bunu daha önce de anlattım. Muhtemelen siz de yaptılarsa akşam ezanını duymamışsınızdır. Çünkü oyunu öyle bir kaptırıyorsunuz ki ne saat, ne dakika, ne açlık, ne hepsi gidiyor. Ve onda hayal dünyasının içindeki denilim, de, devinim müthiş keyifli bir tecrübeye dönüşüyor hepimiz için. Maalesef büyüdükçe bunu bir şekilde bizden uzaklaştırıyorlar. Biz bu deneyimi kaybediyoruz. Ama bazen Mesela bana her Açık Beyin programında oluyor. Böyle bir konuya kaptırıp gidiyoruz ya. Şimdi yönetmen arkadaşım diyor ki hocam toparlayabiliriz, süremizin sonu. Ya ben daha besmele çekiyorum, daha yeni başladık. Ne zaman oluyor falan böyle kaptırıp gidiyorsun ve o sırada zaman algısı bitiyor, e, yorgunluk olmuyor. Mesela e, işte bir e, bacak kırılması hikayesi vardı bir geçen sene falan. Mesela o bazen böyle çok ağrıyor. Benim de çaresi konuşmak. Çıkıp bir şeyler anlattığım zaman hiç yağmurda olur ya romatizmalılar ağrı çeker. Bende de var artık öyle bir şey. Ama konuşurken olmuyor. Şimdi bütün bu hikayeleri bir araya topladığınızda zihnin özel bir durumu var. O duruma geçtiğinizde bütün derdiniz, acınız bitiyor. Bu anın dışında hiçbir şeyle ilgilenemiyorsunuz. Geçmiş yok, gelecek yok. Sadece şu anda burada yaptığınız şey var. İnsan sanki bunun için yapılmış gibi. Dikkat ettiniz mi? Böyle bir şey yaptığı zaman varlığını hissediyor. Ve bunu yapamadığı zaman da o zihin amacı dışında çalışarak onun maalesef canını okuyabiliyor. Bizim adına yaratıcılık ve meşguliyet dediğimiz süreçler işte tam olarak bu işin merkezinde oturuyor. İnsan, ilk bölümlerden hatırlayınız sevgili dostlar, insanın fabrika ayarlarının temelini konuşarak başlamıştık. Beş maddesini saymıştık, biraz detaylandırmıştık ama ana konu neydi? İnsan alameti farikaları açısından farklı bir canlı. Yani diğerleri gibi olmayan bir sürü özellikleri var. En önemlisi de çok çıplak ve hiçbir hayatta kalma donanımıyla doğmayan bir bedene sahip. Bu yüzden dünyayı dönüştürmek zorunda. Burada bir şey yapmak, üstüne bir şey giymek, alanını hazırlamak, yiyeceğini üretmek, her şeyi elleriyle ve zihniyle dönüştürmek durumunda. Ve onun için ona öyle bir kabiliyet verilmesi lazım ki, geçmişten biriktirdiği tecrübelerle şimdi şu anda buradaki imkanları algılayıp onlardan hiç var olmayan bir şeyleri yaratacak hayaller üretebilmesi lazım. Ve kurduğu hayalleri şimdinin imkanlarıyla gerçekleştirirken de sistem ona diyor ki süper gidiyorsun, aynen devam et. Bütün dertleri aldım senden, yürü, yolun açık olsun. Ve o sırada işte aynen biraz önce paylaşılan deneyim gibi, aa ben miydim onu yapan? Nasıl oldu bu işler? Bu nereden çıktı? Mesela hiç böyle başarılı rekorlar kıran sporcuların, büyük gerçek sanatçıların, işte bestecilerin bilmem nenin eseriyle böbürlendiğine rastlayamazsınız. Yoktur böyle bir şey. Gerçek sanatçı eserinin karşısında mahfiyet sahibidir. Kendi de bilmez nasıl yaptığını. O ondan zuhur eder çünkü. Yıllarca harcadığı deneyim onun zihnini öyle bir şekillendirir ki o artık o ilhama kanal olup ortaya kendisini aşan bir şeyler çıkarabilen bir varlığa dönüşür. Ve biz aslında kendini aşan, kendine aşkın bir şeyler yapmak için tasarlanmış bir donanıma benziyoruz.
Ama ki bunu orada kullanmadığımız zaman. Hoş geldiniz yirmi birinci yüzyıl. Çok kalabalığız. beş on tane meslek var, hepimiz onun <laughs> peşindeyiz. Zaten doğduğumuz zaman neredeyse kaderimiz belli gibi. Sanki üç beş seçenek dışında şu sonsuz seçenekler dünyasında bizim için hiçbir şey yokmuş gibi. Böyle garip bir mücadele içinde yaşıyoruz ve hep yarın olacak bir şeylere bel bağlıyoruz. Yarın şu olacak ben olacağım. Yarın şu olacak ben yırtacağım. O yarın olacak şey hiçbir zaman gelmiyor. Ta ki biz, ben, şimdi şu anda burada yapabileceğim en basit şeyi üzerime görev addetip onu yapmaya niyet edene kadar. Ben bunu burada yapacağım dediğim anda kader değişmeye başlıyor. Hayat değişmeye başlıyor. E, bir de kısmetse meşrebime uygun bir şey bulduysam bir akmaya başlıyorum artık. Haydi bakalım kaptır gitsin. Bu arada akış akış deyince akıntıya kapılıp gidelim mi diyenler de oluyor. Şimdi akışla akıntı çok benziyor ama birbirine iki zıt başka kavram yok bence. Bu kadar zıt iki kavram yok. Akıntı herkesin gittiği yer. Akış kendi yörüngemiz. Ve bütün akıntılara rağmen kendi akışını oluşturan insan ne kadar devasa bir akıntı olursa olsun kendi hedefine her zaman varıyor. Bir mikrofon alalım efendim buraya. Ben bugün çok konuştum. Hadi şimdi şimdi söz sırası sizde. Çünkü çok ağır konulardan geçtik vallahi şu kısa süre içerisinde. Bir titrediniz hissediyorum. Herkes bunu biliyor çünkü. Sinan Canan'a kalıyor seslerimiz. Buyurun efendim, sizi tanıyalım.
Herkese merhaba, benim adım Nayat. Hocam anı sayenizde burada yaşıyoruz.
Nayat, hoş geldin.
Bunu birebir e, deneyimletiyorsunuz bize.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederiz, nadir olan bir şey. Ben şöyle düşünüyorum, acizane. İnsan biricik doğdu e, ve biricik de ölecek. Eğer biz anımızı, bulunduğumuz anı, kendimizi gözlemleyerek, kendi varoluşumuzu araştırarak, bizim gözümüzün neyi parlattığını hissederek, gözlemleyerek yaşarsak limon sıkmaya gerek kalmaz. <laughs> Dolayısıyla e, sizin akışta olmak dediğiniz şey o anda biricikliğinizin hayat bulmuş hali. Biriniz dans ederken, biriniz güzel ifade ederken, biriniz resim çizerken, biriniz bir dişi tamir ederken olabilir. Onun için anda olduğumuz zaman ve anımızdan razı olduğumuz zaman ne geçmişi özleriz, ne geleceği düşünüp endişeleniriz. Çünkü razıyızdır. Razı olmak için de bizim kendimizi olduğumuz gibi biricikliğimizle kutlamamız gerekir. O ne demiş, bu ne demiş diye düşünmeden.
Nayat'tı değil mi?
Naya, çok teşekkür ederim.
Ne demek Nayat?
Su perisi demek.
Belli.
Çok teşekkür ederim.
Ben de kapanışı nasıl bağlasak diye düşünüyordum Nayat'cığım. Vallahi o kadar güzel bir şey söyledin ki. Aslında konunun özü bu. Bir de akışa geçmek için verdiğimiz örnekler hep ha ben de dağdan atlarsam akışa geçerim diye anlaşılıyor. Ya da ben de Sinan Canan gibi çok konuşayım. Yapmayın, çok gürültülü olur ortalık. Aynen Nayat'ın dediği gibi hepimizin varlığının gerçekliğini bulacağı koşullar mevcut. O koşulları arayıp bulmak ve oralarda kendi akışımızı yaratmak bu zihni amacına uygun kullanmanın en güzel yolu gibi. İnşallah bugün bir vesile olur ve hani bu konuyu bugün bilinçli farkındalık konuştuk ya, her dönüşümün ilk başlangıcı farkındalık. Ama hatırlıyorsunuz, eyleme geçmeyen farkındalık pişmanlık yaratır arkadaşlar. Dolayısıyla bir farkına vardık malum, ya ben nerelerde akıyorum diye şöyle geçmiş çantaları bir toparlayıp bir bakalım.